Yeter amca diyor, yeter artık diyor. <laughs> Nereye gitti?
Burası Silifke ilçesine bağlı Keben köyü. Burada nar hasadı yapıyoruz. Silifke aşısı dediğimiz keben narların hasadını yapıyoruz. Bunların ortalama ağırlığı bir kilo ile iki kilo arasında. Ee, en fazla yüksek olarak iki kiloya kadar gelen narların da olduğu görüldü. Şu anda şu elimizde görmüş olduğunuz nar ortalama olarak bir bir buçuk kilo civarında ağırlık olarak. Ee, şu, şu anda bunları pazarlamak için kestik. Ee, işletmeye götürüp satacağız. Halkımızın e, lezzet e, halkımıza sunacağız. Tadına bakacaklar. Güzel bir e, nar, nardır. Yemesi hoştur. Herkese tavsiye ediyoruz. Yani keben narını yesinler. Bu keben narın özelliği tatlı mayhoşudur. Ee, aroması çok güzeldir. Rehası çok iyidir. Yani tavsiye ettiğim e, alanlar çok memnun kalırlar. Yani o kadar güzel bir aroması vardır. Rehası vardır. Herkese tavsiye ediyoruz. İnsanlar faydalansınlar.